Merhaba, bugünkü videonun konusu her işin başı beğenmek. Her işin başı beğenmek sözü bir şeyin değerini, güzelliğini ya da niteliğini takdir etmenin o şeyle olan ilişkimizi derinleştirdiğini ifade eder. Beğenmek bir nesneyi, durumu veya kişiyi yüceltmek, ona değer vermek anlamına gelir. Bu durum yalnızca dışsal bir takdir değil, aynı zamanda içsel bir huzur ve tatmin de sağlar. Beğendiğimizi ifade etmek hem beğenen kişiye hem de beğenilen tarafa olumlu duygular katar. Bir şeyi beğenmek, o şeyin sunduğu güzellikleri ya da nitelikleri takdir etmekten geçer. Örneğin bir sanat eserini izlerken onun estetiğine hayran kalmak, o esere olan bağlılığınızı artırır. Aynı şekilde bir müzik parçasını dinlerken onu beğenmek, müziğin duygusal derinliğini hissetmenizi sağlar. Bu tür beğenme eylemleri yalnızca bir nesne ya da durum ile olan ilişkimizi derinleştirmekle